Herkese merhaba. Flutter derslerine hepiniz hoş geldiniz. İlk kez Flutter ile ilgili video çekeceğim. Ve <clears throat> saat iki buçuk oldu, şimdi sessiz konuşuyorum. Ben de Flutter'ı bilmiyorum ve beraber bir Flutter serisi, serisine girişeceğiz. Daha öncesinden Unity ile oyun yapıyordum fakat artık mobil uygulama yapmak istiyorum. Bu yüzden Flutter'ı seçtim. Biraz cross platform olduğundan dolayı hem Android hem iOS çıkart çıktı alabildiğimiz için. Ee, buraya ne Kotlin ya da, Kotlin ya da Swift seçebilirdiniz. Seçebilirsiniz tabii. Eğer bilmiyorsanız söyleyeyim. Ee, peki neden React Native değil de Flutter? Flutter hem Google tarafından destekli bir, ya Flutter değil, Dart Google tarafından destekli bir dil. Aynı zamanda Flutter React Native'e göre bir biraz daha performans çalışan bir framework. Ee, araştırmalar bunu söylüyor. Yani okudum, bunu seçtim. Ee, şimdi Flutter'ın kurulumunu göreceğiz. Ee, ben daha önce sadece kurdum. Onu söyleyeyim. Videoda uzun uzun süre uzun süreler harcamamak için. Fakat sizinle beraber burada işte Development Learn kısmından beraber öğreneceğiz. Eğer siz de sıfırdan başlıyorsanız beraber öğrenebiliriz. Ee, isterseniz katılabilirsiniz tabii. Ee, şöyle bir durum var. Hani neden bu seriyi izleyip izlemelisiniz? Yani kendinize bir soru sorabilirsiniz. Çünkü ben de hiç bilmiyorum Flutter'ı. Ee, bunu şu şekilde cevap verebilirim. Flutter'ı bilen kişiler Flutter ile ilgili video çektiği zaman bir hata aldıkları, hata almıyorlar yani çünkü biliyorlar. Fakat sizde bir sürüm farklılığı ya da bir e, ne derler, Kotlin'deki işte sürüm farklı olur, S D K farklı olur falan derken hatalarla karşılaşabiliyorsunuz. E ben de bilmediğim için bu tür hatalarla karşılaşacağım. E, bu sayede hani ben de beraber sizle beraber çözeceğim, sizle beraber göreceğim. Siz de benim nasıl çözdüğümü göreceksiniz aynı zamanda. Öğrenmiş olacağız hep birlikte. S D K falan bunları nereden biliyorum sürüm falan dersiniz, zaten Android'e oyun yapmıştım ben daha önce ama C Sharp'la yapmıştım. Oradan biraz biliyorum. Yoksa hani Flutter'la hiç uygulama yapmadım desem yalan olur. Birazcık baktım ama hiç alakam yok Flutter'la. Ee, bu Flutter'ın yeni bir yeni Flutter nokta dev Flutter'ın kendi sitesi. Ee, ve dün galiba siteyi değiştirmişlerdi. Site böyle durmuyordu. Öncesinde biraz daha yani daha bir modern U I'ye geçmişler. E, hastayım bu arada, burnumu çekebilirim. Bunun için özür diliyorum öncelikle. Şimdi e, Get Started'da buradan basarak install ekrana geliyoruz ve buradan Windows için kuracağım ben. Siz macOS ya da Linux için kurabilirsiniz de Chrome O S. Bu ne bilmiyorum. Bilmiyorum bile bunu. Windows'a kuruyorum. Şimdi burada bizim ihtiyacımız olan şeyleri söylüyor. Git'i indiriyor, Git'i indiriyorsunuz. Buradan tıklayarak çok basit next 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 diyorsunuz. Windows PowerShell'den Windows on kuruluysa gelir. Değilse buna basın. Çok basit bir kurulum var bunun da.
Her sekiz byte'lık bir boş yer istiyor sizden. Daha sonra buna basarak indiriyorsunuz bu zip dosyasını. Zaten bu dokümantasyon çok basit bir İngilizceye sahip. Zip dosyasını indirdikten sonra size diyor ki C diskine gidin diyor. Gidelim. <clears throat> C diskine gidin diyor. Buraya S R C adında bir klasör oluşturun diyor. Ve bunun içine Flutter atın diyor. Aynen yap şu anda gösterdiğim gibi. Daha sonra e, e, şeye gideceğiz. Ortam değişkenlerine gidin diyor. Ortam değişkenlerine gidelim. Buna tıklıyoruz. Buradan e, path kısmına düzenle diyoruz. Bakın şurada benimki gibi olacak. Yani S R C'nin içinde, Flutter'ın içinde, bin'in içine giriyorsunuz. Şurayı C T R L C yapıp burada yeni diyerek oluşturup C T R L verip tamam tamam diyorsunuz. Ve Flutter'ın kurulumu oluyor. Çok basit bir kurulum var. Daha sonra bilgisayarı restart atın. Ee, ortam değişkeni yaptığınız için hani path eklediğiniz için bir şey olsun. Flutter, Flutter Doctor Command'dan, yani Command'dan Flutter'a ulaşabilmeniz için bir restart lazım olabilir. Tabi deneyin yine restart atmadan. Belki çalışır. Buraya Flutter Doctor yazacağız. Doctor e, Command klasörü ve bizim için Flutter'ın lazım olduğu ya da bilgisayarınızda eksik olan dosyaları size söyleyecek. Şimdi bende hepsi var. Hmm. Fakat sizde yoktur büyük ihtimalle hani bunların birkaçı. Bunu da şu şekilde yapacağız. Şimdi öncelikle sizdeki Flutter tikli gelecektir. Connected Device gelmeyecektir. Ee, Android Studio gelmeyecektir. Chrome yüklüyse Chrome'da tikli gelecektir. Ve şurası da hatalı gelecektir. Android Toolchain. Bunu nasıl yapıyorsunuz? En altta indiğiniz zaman şurada bir Flutter Doctor tire Android tire Licenses var. Bunu aynen alıyorsunuz. Buradan kopyalayın. Sağ tık yaparak yapıştırın. Enter'layın bunu. Bende bir şey çıkmayacaktır da. Önünüze gelen her soruya yes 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 diyerek Y basıyoruz. Enter, Y, Enter, Y, Enter diyerek bunu lisanslayın. Bu da tikli olacaktır. Şimdi Android Studio kurmadan Flutter yazamıyoruz. Ee, zaten Android Studio kurmadan da bir sanal cihaz da kuramıyoruz. O yüzden Android Studio şart. Android Studio'nun Android Studio'nun sitesine geliyorsunuz ve buradan Download Android Studio'ya tıklıyorsunuz ve burayı kabul edip download tuşuna basıyorsunuz. Kurulumu çok basit. Next, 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 next diyorsunuz ve kuruyorsunuz. Ve direkt bir açılacak ekran, açılma ekranı gelecek. Sizden zaten hiç ilk kez kuruyorsanız e, S D K yüklemenizi isteyecektir. Bilgisayarınızda S D K yoktur. Direkt onu kabul edin. S D K yükleyin. S D K yükledikten sonra karşınıza Ee, şöyle bir ekran gelecek. Açılsın. Burada saatten bastım bilmiyorum. İki buçuk ve o yüzden ses konuşuyorum. Sabah dokuza da vizem var. Bakalım ne olacak. Hiç çalışmadım neredeyse. Neyse. Şöyle bir ekran gelecek sizin de karşınıza. Tabii renk farklı olabilir. Ben tema koymuştum. Material temasını kurdum. Bunu da gösteririm birazdan. Yine sizin buralar boş olacaktır. Şimdi öncelikle Flutter pluginini yüklememiz gerekiyor. Plugins kısmına tıklıyoruz. Marketplace'e gelip buraya Flutter yazıyoruz. Ve buraya install yazıyordur sizde. Install'a basıp yüklüyorsunuz. Aynı zamanda o Dart'ı da yükleyecektir sizin için otomatik olarak. E, peki bu temayı nasıl yapıyorsunuz? Material tema U I şu. Bunu yine yükledikten sonra zaten böyle oluyor. Temanız otomatik olarak. E, Flutter yükledikten sonra restart atılacaktır. E, I D E'ye, Android Studio'ya daha doğrusu. Daha sonra burada New Flutter Project diye bir kısım geliyor. Fakat bundan önce yapmanız gereken birkaç şey daha var. Şu sağdaki üç noktaya tıklayın Actions kısmına ve buradan S D K Manager'a tıklayın. Birkaç tane S D K yüklemek bizim yararımıza olacaktır. Ee, S D K platformu açıkken burada bir sürü sürüm geldi gördüğünüz gibi. Ben sekizden on ikiye kadar full yüklemişim. Hepsinin yanındaki kutucukları tik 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 koyun. Daha sonra şu sağdaki Apply'a tıklayın. Bekleyin ama S D K Tools'a da gelin. N D K'ye tık atın. Android Studio Command Line Tools'a tık atın. C M Ake'e tık atın. Android Emulator'a tık atın. Yoktursa. Yani benimkiyle aynı olsun. Google Play Services'e tık atın. Google U S B Driver'ı yükleyerek Android telefonunuz varsa e, geliştirici modunu açıp oradan U S B debugging'i true yaparsanız kendi san-, e, cihazınızı, fiziksel cihazınızı direkt olarak, e, bir sanal makine gibi kullanabiliyorsunuz. Ben de olmadığı için şu an onu gö-, anlatamayacağım. iOS var ama yakın zamanda Android'e geçeceğim bunun için. Daha sonra işte bunları tıkladıktan sonra apply deyin ve bunların kurulmasını bekleyin. Biraz uzun sürecektir çünkü yüksek gigabyte şeyler. Daha sonra ok deyin. Yine üç noktaya tıklayın. Bu sefer, e, şu A V D Manager'a gireceğiz. Açılım ne? Android Virtual Device Manager'mış. Bu bizim sanal cihazımız. Ben de Pixel dört yüklü. Nasıl kuruyoruz? Şuradan Create Virtual Device'a tıklıyoruz. Buradan phone'u seçiyoruz ve buradan bir telefonu seçiyoruz. Ben Pixel dört seçmiştim. Play Store özelliği olduğu için. Siz diğerlerini de seçebilirsiniz. Next diyorsunuz. Yani telefon modelinin hiçbir önemi yok bu arada. Zaten burada ayarlayabiliyoruz. Ben yine R'ı yanın R'ı yüklemiştim burada. Eğer siz diğerlerini de yükleyebilirsiniz. Yanındaki Download'a basın ve onun da kurulmasını bekleyin. Daha sonra direkt tıklayıp Next deyip Finish dediğiniz zaman Virtual Machine'de kurulmuş oluyor. Daha sonraki Play butonundan çalıştırabiliyorsunuz. Şu an Flutter Android Studio, Android Studio ile işimiz bitti. Flutter'ın kurulumu neredeyse bitti. Hatta neredeyse değil, tamamen bitti şu an. Ee, tekrar C M D'ye gelip baktığımız zaman Flutter kurulmuş olmalı lazım şu an. Tekrardan Flutter Doctor yazarsanız şöyle, bu işle Android Studio'da kurduktan sonra bir hata var mı yok mu bakabiliriz.
Şu an tahmin ettiğim şöyle olması gerekiyor. Flutter tikli olması gerekiyor. İkinci Android Toolchain tikli olması gerekiyor. Chrome tikli olması gerekiyor. Android Studio tikli olması gerekiyor. Sizde e, IntelliJ IDEA, pardon, IntelliJ, e, yok, IntelliJ IDEA diyor evet. IntelliJ IDEA ve Visual Code olmaması, olmaması gerekiyor. Bir de Connected Device tik olması gerekiyor. Şimdi Visual Code'u kuracağız. Kod yazarken Visual Code'u kullanacağız. Çok e, hafif bir e, I D E galiba. I D E diye mi geçiyor? E, çok rahat bir e, I D E kendisi. O yüzden bunu kullanacağız. Ben de bir de IntelliJ IDEA var. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin hangi e, tamamen bu sizin rızanıza bağlı. Bunu nasıl kuruyoruz peki kodu? Direkt bu siteye geliyoruz. Aşağıda hepsinin linkini koyacağım. Download for Windows diyoruz ve tık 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 normal bir program next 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 diyerek kuruyoruz. Çok basit kurumu. Daha sonra Visual Code'u açalım. Bu arada Visual Studio ile karıştırılmasın. Visual Code açıldığında karşınıza böyle bir ekran gelecek. Benim renklerim yine farklı olabilir. Bunu nasıl yapacağınızı da göstereceğim şimdi. Sol taraftaki menülerde en altta Extensions menüsü var. Buna tıklıyoruz. Ben de Installed, Installed ya da böyle okunuyor herhalde denilen bir menü var. Yani yüklediklerim. sekiz adet yüklenmiş benim plugin'im var. Extension'ım, eklentim var daha doğrusu. Bunlardan biri Awesome Flutter Snippet. Bunu nasıl bulacağız? Direkt şuradaki arama yerine yazarak çıkıyor karşınıza, install diyorsunuz. Dart, Fields Light Theme. Zaten bunu kullanıyorum şu an tema olarak. Set File, bakın Icon Theme mesela sallıyorum bu. Set Color Theme, o da bu. Flutter'ı indiriyorsunuz. Material Icon, buna gerek yok isterseniz. Zaten ben bunu kullanıyorum. Ama daha önce bunu kullandığım için indirmiştim. Buna da gerek yok. Bu da başka bir tema. Prettier indiriyorsunuz. Bu önemli. Prettier Code Formatter. Bir de To Do Highlight var. Bu da çok önemli olmayan bir extension, yani Flutter yazarken isterseniz kurabilirsiniz. Yani benimki gibi takılabilirsiniz. Şu an her şeyimiz kurulu neredeyse Flutter ile alakalı. Şimdi o zaman bir proje açalım sizlerle beraber. E peki proje nasıl açılıyor? Gelip buna bakabiliriz buradan. Ee, en aşağı iniyorum ve Next Step'e Set Up an Editor diyor. Zaten burada yine install, bakın Android Studio kurulumunu gösteriyor. Visual Code üzerinden de burada onu da gösteriyor. Ve Test Drive'a gidebiliriz. Şimdi bir Create an App oluşturacağız. Create App. Şimdi Visual Code için anlatıyor. Buradan bunu da seçebilirsiniz. Ben Visual Code için kullanacağım. Ya da terminalden de oluşturabiliyorsunuz seçip. Flutter Create My App diyerek My App adında bir Flutter oluşturabiliyorsunuz. Flutter e, projesi. Hatta yeni terminali kullanalım. Terminalden oluşturalım isterseniz. Ee, ha, evet şimdi. Nasıl yapacağız peki bunu? Ee, Visual Code'u açıyorum. İsterseniz buradaki terminalden de oluşturabilirsiniz ama ben bunu kullanmayacağım. Visual Studio'nun terminalini kullanacağım. Yukarıda terminal var. Buradan New Terminal diyorum. Ve bir adet PowerShell adında altında bir terminal açıldı. Tabii siz buradan e, yine şu yandaki ok işaretinin artı değil ama artıya basarsanız yine burada ne açıksa ondan açar. Yanında bir ok işareti var. Basıp Command Prompt yani C M D'de de açabilirsiniz. PowerShell kullanacağım ben şimdilik. Başka da bakayım bir şey yok zaten. Bakalım ne diyor? Flutter yaz diyor. Create diyor. Bir de my app. Şimdi buradan anladığım kadarıyla Flutter zaten bizim dilimiz. Create zaten oluşturmak demek İngilizce'den. My app de büyük ihtimal bizim e, neyimiz? Projemizin adı olacak. Yani Flutter create my app dediğim zaman my app adında bir dosya oluşacak. Ama bekleyin, hemen enter'lamayın. Bunu yazdığınız yere oluşturacak dosyayı. Ben burayı oluştursun istemiyorum. Ben nereye oluştursun istiyorum? D diskine gidelim öncelikle. D yazıp iki nokta koyarak direkt D diskine geçebiliyorum. Yani ben bunu oluşturmak istiyorum. Daha sonra ben D diskinde bir e, mobil dev adında bir dosya oluşturacağım. Mkdir yazıp mobil dev yazıyorum ve enterlıyorum. Şu an mkdir adında bir adet dosya oluşturdum. C, C D yazıp C D yani mobil dev yazıyorum. Enterlıyorum ve mobil dev klasörümün altına giriyorum. Ben projelerimi burada yaratmak istiyorum. Şimdi Flutter create my app diyerek Flutter projemi burada ayaklandırıyorum. Ayaklandırmıyorum, oluşturuyorum. Burası e, ilk kez yapmanıza, ilk kez yapıyorsanız eğer biraz uzun sürebilir. Fakat ben ilk kez yapmadığım için ben de birazcık daha kısa sürdü. Şimdi C D myapp diyerek, C D myapp diyerek projemin oluşturduğu klasöre gidiyorum. Ve burada Flutter Run diyerek Flutter projemi ayağa kaldırabiliyorum. Fakat ben aynı zamanda Visual Code'da bunu görmek istediğim için buraya geliyorum. Nokta koyup boşluk bırakıp kod yazıyorum. Ve bir adet burada benim bir adet Visual Studio Code'um daha açıldı. Şuradaki klasöre basarsam, evet olmadı. Ee, fail dedik. Neyse bunu <laughs> kaldık öyle. Direkt File, Open Folder'dan buraya gelip e, D diski Mobile Development vermiştik. Ve MyApp'e seçip klasör seçtikten sonra direkt projemi açıyorum burada. Gördüğünüz gibi burada MyApp altında, MyApp e, klasörü altında, adı altında tüm dosyalarımı, klasörlerimi görebiliyorum. Dart Tool, Idea, Android, iOS, Lib, Test, Web, Gitignore vesaire vesaire var. Şimdi lib'in içinde oluyor bizim dosyalarımız. Buradan gelip main dart iki kere tıklıyorum. Sağ altta zaten otomatik olarak Visual Code sizin için her şeyi ayarlıyor. Dart dilini seçiyor. Dart dev tools'unu kullanmanızı sağlıyor. İşte ne bileyim analizlerini de yapıyor. Analizleri çoktan yaptı büyük ihtimal. Ve buradan kullanacağınız sanal cihazı seçmenizi sağlıyor. Buna tıklayarak seçebiliyorsunuz. Bunları bir sonraki bölümde göreceğiz. Evet, bu bölümde projemizi ayağımıza kaldırdığımıza göre bir sonraki bölümde artık ne varmış ona bakalım.
Run app yapacakmışız. Try, e, try hot reload'u kullanacakmışız. O zaman şimdilik bu kadar. Sonraki bölümde buradan devam edelim bakalım.